Son günlerde bazı şeyler kurcaladım. Yeni bir ayin buldum. Temizlenmek, arınmak için iyi. Tüm adımları doğrulamak biraz çaba gerektirdi. Ama başardım. Şu şekilde, sadece sefer, seyahat sırasında ve belirli bir konumda gerçekleştirilebilir. Badlands Ulusal Parkı'ndan batıya doğru geçilmesi gerekiyor. Badlands'e ulaşmak için elli mil yol kat edilmeli. Geri dönerken en az o kadar kat etme niyeti de olmalı. Parka yakın yaşayanlar tarafından gerçekleştirilemez. Bir veya iki tane tütsüye, hangi koku olduğu fark etmiyor, tebeşir ve toza ihtiyacınız olacak. Mümkünse tuzu tebeşirle karıştırın. Eğer tırmanma konusunda iyi değilseniz tırmanma ekipmanı öneririm. Arabanızın bagajında yedek kıyafet bulundurun. Atmak istediğiniz birkaç çöpü yanınızda getirin. Bekçilere dikkat edin. Bu işin içinde olup olmadıklarından emin değilim ama sizi yine de durdurmaya çalışacaklar. Ortama uyum sağlayacak şekilde giyinin. Dikkat çekmeyin. Önceki gece uykunuzu alın. Parka gitmeden önce içki veya sigara içmeyin ve uyuşturucu kullanmayın. Ayin için ayık olmanız gerekiyor. Tamamen ayık. Badlands Ulusal Parkı'na Kuzeydoğu kapısından girin. yedi günlük geçiş için on dolar gerekiyor. Bekçi istasyonuna varmadan önce bu parayı hazırlayın. Sakin olun ve dikkatleri üzerinize çekmeyin. Karşınıza çıkan üçüncü otoparka park edin. Neredeyse boş olacaktır. Mümkün olduğu kadar batıya park edin. Girişten olabildiği kadar uzakta olmanız gerekiyor. Otoparkın dışına çıkan ahşap bir yol olacak. Yürümeye başlayın. Yaklaşık beş dakika sonra aşağıda gösterilen yere varacaksınız. Ahşap yolda tebeşirle etrafınıza bir çember çizin. Sadece basit bir bariyer olması gerekiyor. Karmaşıklığa gerek yok. Çemberin tamamlandığına emin olun. Üzerine tuz serpin ve tütsü çubuğunu yakın. Geri dönmek için son şans. Bunu gerçekten yapmak isteyip istemediğinizi aklınızdan geçirin. Bu noktadan sonra geri dönüş yok. Bunu yapmak istediğinizden kesinlikle emin değilseniz hemen durun. Tütsüyü yakın. Tütsüyü çemberin içinde gezdirin. Bir süre kokunun etrafınızda yayılmasına izin verin. Çemberi yok edin. Yoldan çıkın. Artık yolunuzu kaybettiniz. Yokuşun kenarından aşağı tırmanın. Göründüğünden daha kolay. Tutunabileceğiniz bir sürü tutanak var. Facilis Descensus Averno. Dibe ulaştığınızda küre şeklinde bir kaya bulun. Kayanın arkasına bakarsanız küçük bir su birikintisi bulacaksınız.
Gözlerinizi kapatın. Alnınıza biraz su sıçratın. Bir pop sesi duyana kadar gözlerinizi kapalı tutun. Artık gözlerinizi açabilirsiniz. Aynı kanyonda olmayacaksınız. Bir yol bulana kadar yürüyün. Yürümeye başladığınızda yolu göremeseniz bile genelde tek bir adım yetiyor. Yol sizi bulacaktır. Yol her iki yönde de sonsuza kadar uzanır. Bir yönde ufkun hemen ötesinde normalden daha büyük, kocaman bir güneş olacak. O yönde yürüyün. Yanınızdan arabalar geçecek. Sizi arabayla bırakmayı teklif edecekler. Reddedin. Bu yürüyerek yapılmalıdır. Birkaç saat yürüdükten sonra şehre varacaksınız. Harap edilmiş gibi görünmelidir. Küller küllere, toz toza. Binaların çoğu yıkılmış olacak. Burası yaşam ve neşe için değil. Şehirde başkalarını da görebilirsiniz. Onlarla konuşmayın. Onlar da sizinle konuşmayacaklardır. Şehrin içinde herhangi bir kilise bulana kadar yürüyün. Her gittiğimde farklı bir yapıydı. Ancak her zaman doğru hissettirdi. Buna ne anlam verecekseniz verin. Forumda mumlar ve kibritler olacak. Kendinizi yeniden bütün hissedene kadar alın. Ana odaya gidin. Zeminde büyük bir delik olacak. Dibine bakmayın. Deliğin dibi dışında herhangi bir yere bakın. Mumları yakın ve deliğin etrafına yerleştirin. Getirdiğiniz çöpleri çıkarın ve her parçaya bir günah fısıldayın ve yanınıza koyun. Tam o anda neye inanıyorsanız onun için dua edin. Delik bir tanrı şeklindedir. Günahlarınızı onun içine bırakın. Bundan sonra bayılacaksınız. Bu konuda endişe etmeyin. Wall Drugstore Kilisesi'nde olacaksınız. Büyük ihtimalle içeride hiç kimse olmayacak. Ayağa kalkın ve kiliseden çıkın. Wall Drug'dan bir şey satın alın. Ne olduğu önemli değil. Ancak işlemin tamamlanması gerekiyor. Ücretsiz bir bardak buzlu su alın. Bu gerekli değil. Ancak susuz kalmışsınızdır. Arabanız dışarıda olacak. Seni Wall Drug'a getiren güçler tarafından buraya getirildi. Anahtar kontakta olacak. Siz gelmeden önce çalınmayacak. Batıya, batan güneşe doğru ilerleyin ve yolun sonuna varana kadar durmayın.